Yalan yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Hülya'dan nefret edenler ve Melike artık hak ettiği güzel hayatı yaşasın diyenler videoyu beğensin, kaç kişi olduğumuzu görelim diyoruz. Yayınlanan son bölüm yine nefeslerimizi kesti. Hülya'dan mı nefret edelim, Melike'ye mi üzülelim, ne yapacağımızı şaşırdık. Hülya gerçekten çok kötü bir abla ve bunu her bölümde tekrar tekrar kanıtlıyor. Fakat Melike pes etmeyecek. Melike hayatta her zorluğu aşabilecek güçte bir kadın ve kimse onu pes ettiremeyecek. Cengiz ve Hülya için artık zaman daralıyor. Savcı Yaman tüm sır perdesini aralamak üzere. Cengiz son bölümde ifadeye alınmadan hemen önce Hülya'ya biz artık bittik dedi ama ikisinin de sonunun gelmesi için biraz daha zaman var. Fakat Yaman'ın Melike'ye olan ilgisi dikkatini de dağıtacak ve bu durum Cengiz'in işine gelecek. Hülya ise suçu ortaya çıkacak diye nasıl titredi hepimiz gördük. Bu işten yırtacağını sanıyor fakat hiçbir şey umduğu gibi olmayacak. Duru'nun Melike'ye olan tavrında da çok büyük değişiklikler olacak. Onun da artık gerçekleri öğrenmesine az kaldı. Ayrıca Hazal'ın yaptıkları da ortaya çıkmak üzere. Melike Hazal'ın yaptıklarını öğrenince çok büyük bir şok yaşayacak. Melike ve Yaman arasındaki yakınlaşma da Kadir'i oldukça rahatsız ediyor. Kadir Melike'yi kazanmak, Savcı Yaman'ı ondan uzaklaştırmak için öyle bir şey yapacak ki yer yerinden oynayacak. Ayrıca Kadir'in karanlık bir yüzü var ve o da yavaş yavaş ortaya çıkacak. Bu durum Cengiz ve Hülya için çok farklı bir sonun da başlangıcı olacak. Gelecek bölümlerin şu ana kadar olandan daha hareketli geçeceğini belirtiyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.